Oğlum, hadi artık.
Bizler, ülke ekonomisinin gelişimi yolunda mücadele edenlerin mirasçıları. Bizler, ülkelerin ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmalarının esas koşulunun demokrasi olduğunu, demokrasinin esas koşulunun da şeffaflık ve denetim olduğunu bilen modern çağ danışmanları. Bizler, ağır sanayiden tarıma, turizmden ihracata, ekonominin bütün sektörlerini kayıt altına alan muhasebe meslek mensupları. Nereden geldiğimizi, nerede kaldığımızı ve nasıl devam edeceğimizi biliyoruz. Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği. on dokuzuncu yüzyılda ivme kazanan batılılaşma hamlesinin ticari düzenlemelerde de karşılık bulmasıyla başlatabileceğimiz Türk muhasebe serüvenimizde pek çok zorlukla karşılaştık. bin sekiz yüz ellide Fransız Ticaret Kanunu'ndan tercüme edilen ilk Türk Ticaret Kanunu'nun uygulanmasından, vergi sisteminin değişmesine, mesleki derneklerimizin kurulmasından, TÜRMOB ve odalarımızın kurularak faaliyete başlamasına kadar pek çok aşamada emek veren meslek mensubundan mücadele geleneğini miras aldık ve öyle devam ettik yolumuza. Mesleğin yasal statüye kavuştuğu bin dokuz yüz seksen dokuz yılından devraldığımız cesaret ve güvenceyle çok kısa bir sürede odalarımızı oluşturduk ve odaların üst birliği olan TÜRMOB çatısı altında örgütlendik.
Bu çatı altında muhasebecilik, mali müşavirlik mesleğini ortak diline kavuşturan tek düzen hesap planının yürürlüğe girmesinden, mesleği yok etme riski taşıyan işletme yönetim merkezleri girişiminin bastırılmasına yönelik verilen örgütlü mücadeleye, beyanname imzalatma mecburiyetinin yasallaştırılmasından, meslek mensuplarının eğitimine adanmış temel eğitim ve staj merkezinin açılmasına kısa zamanda pek çok kazanım sağladık. Beş yıl gibi kısa bir süre içinde Uluslararası Muhasebeciler Federasyonu İ F A K'a tam üye olarak katıldık. Küresel ekonomi ve Türkiye ekonomisinin mesleğimizden beklentileri gün be gün artarken, bu beklentileri karşılayabilmek, tartışabilmek ve gelecek kuşaklara aktarabilmek her zaman öncelikli hedefimiz oldu. Mesleğin saygınlığını ve meslektaşların yetkinliğini hak ettiği noktalara taşımak için azami gayret gösterdik.
Meslek yasamız diğer meslek gruplarına göre biraz daha geç yayınlandı. Cumhuriyet yıllarında birkaç deneme olmuş olsa bile e, yasalaşma sürecini yakalayamamış mesleğimiz. Onun için yasasına geç kavuşan meslek gruplarından birisi olduğumuz için e, özellikle e, iş başına geldikten sonra geçmişte kaybettiğimiz bu süreci e, telafi edecek yöntemler bulmak zorundaydık. Onun için biz e, yirmi altı yılda, yani çeyrek yüzyıla bir yüzyılda yapılabilecek faaliyetleri ve çalışmaları sığdırdık. Bizi başka kurumlar da böyle değerlendiriyor. Mesleğimizin dışındaki kurumlar bile bizi böyle değerlendiriyor.
Bizler biliyoruz ki mesleki gelişimi sağlayabilmek ancak mesleki eğitimle mümkündür. Muhasebe meslek mensubu adaylarına yönelik tüm eğitim faaliyetlerinin yürütülmesinde etkin rol oynayan TESMER, ülkemizdeki genel eğitim sisteminde yaşanan nitelik sorunları karşısında ortaya koyduğu eğitim sistemiyle muhasebe meslek adaylarının eksikliklerini tamamlayan ve meslek mensuplarının bilgilerini güncel tutmalarına yardımcı olan kurumsal bir yapıya kavuştu.
Eğitim olmazsa olmazımız oldu. Eğitimi sadece eğitim vermekle ve eğitimleri gerçekleştirmekle bırakmadık. Kurumsal bir yapıya dönüştürdük. bin dokuz yüz doksanda kurulan birliğimiz bin dokuz yüz doksan üç yılında hemen temel eğitim ve staj merkezimiz olan TESMER'i kurdu. Bugün TESMER birçok üniversite gibi akademik programları hazırlayan, akademik yapılarla çalışan, çok önemli eğitim programlarını hayata geçiren referans bir kurum haline geldi.
Başarının herhalde ölçülebilir en önemli değeri hedeflerinizle vardığınız nokta arasındaki mesafedir diye düşünüyorum. Ne mutlu bize ki bugün bu salonda bulunan meslektaşlarımın yarısından fazlası T E M Eğitim ve Staj Merkezi'nin bir öğrencisi olarak yetiştiler. T E M Eğitim Staj Merkezi'nin çarklarından geçerek buraya geldiler. Bu da geldiğimiz noktanın aslında ifadesi ve anlatımı anlamında çok önemli bir noktadır diye düşünüyorum. T E M Eğitim Staj Merkezimizi kurarken mesleğimizin eğitim, staja ilişkin sorunlarına çözüm üretebilmek ve burada karşılaşabileceğimiz sorunları hep birlikte çözmek üzere yola çıkmıştık. Bugün Türkiye çapında kırk şubesiyle ve yirmi bin küsur stajyeriyle T E M Eğitim Staj Merkezi gerçekten bir okul şeklinde faaliyetlerine devam ediyor.
Ankara Cinnah Caddesi'ndeki meşhur Mavi Bina'da başladığımız örgütlenme deneyimimiz boyunca TÜRMOB'u ülkemizin vazgeçilmez kurumsal yapılarından biri haline getirmenin ana koşulunun eğitim ve kurumsallaşma olduğunu ısrarla hatırlattık. Bu amaçla odalarımızın üyelerine yaraşır hizmeti verebildiği modern ve teknolojik donanıma sahip altyapılarını oluşturması uğruna çalışmalar yürüttük ve kaynaklarımızın önemli bir bölümünü odalarımızın hizmet ve eğitim binaları için ayırdık. seksen beş oda, yüz üç bin üye ve yirmi bir bin stajyerle Türkiye'nin her ilinde örgütlenmiş güçlü bir meslek örgütü olarak modern hizmet binalarımızı birer eğitim ve kültür merkezi olarak yarınlara miras bırakmanın gururunu taşıyoruz. Odalarımızın ve meslek mensuplarımızın TÜRMOB'la olan tüm ilişkilerinin dijital platformlara taşınması amacıyla E-Birlik projesini başlattık. E-Birlik projemiz, bilgi teknolojilerini mesleğin ve meslek örgütlenmesinin hizmetine sunma ve üye, oda, birlik üçgeninin sağlıklı işlemesi adına önemli bir işleve sahip oldu. Meslek mensuplarımızın düşük maliyetle ileri teknolojiyi kullanarak çağın gerekleri doğrultusunda daha iyi hizmet verebilmeleri için Türkiye'nin ilk ve tek web tabanlı merkezi muhasebe sistemi olan Luka yazılımını hizmete sunduk.
Meslek mensuplarımıza da yönelik olarak Tema Eğitim Staj Merkezimizde çok önemli bir projeyi hep beraber hayata geçirdik. Bugün yirmi bir bin ofiste iki yüz elli bin kişi her sabah Luka'ya bağlanarak web tabanlı muhasebe yazılımımızı kullanıyorlar. Bu gerçekten Türkiye'de başka bir örneği olmayan çok büyük, çok önemli bir projedir. Bütün meslektaşlarımızın verdiği destekle bugünlere geldi.
Bugün Luka, Luka Mali Müşavir paketiyle başladı. Luka Koza'yla yoluna devam etti. Bizim yönetimimiz ve başkanlığımız döneminde de Luka yazılımlarına LukaNet ve hemen genel kuruldan seçimlerimizden sonra da satışına başlayacağımız bağımsız denetimle ilgili işlerini yürütebilecekleri Luka Denetim yazılımını devreye sokacağız.
Çatımız altında bir araya gelen tüm meslektaşların mesleki gelişimlerini ileriye taşımak için yayın faaliyetlerine ağırlık verdik.
TÜRMOB'un sadece kütüphanesinde dört yüz altmış yedi tane bilimsel yayın var.
Bilimsel çalışmaların yer aldığı Bakış dergisiyle akademik mecradaki boşluğu doldururken, yirmi üç yıldır aralıksız yayınlanan ekonomik gelişme ve analizlerin yer aldığı Bilanço dergisiyle yalnızca meslektaşların değil, bürokratların ve medya mensuplarının da yoğun ilgi gösterdiği referans bir kaynak yarattık. En önemli çağdaşlık kriteri saydığımız diyalog ve görüş alışverişini sağlamak ve mesleki sorunları çözüme kavuşturmak için muhasebe forumlarını başlattık.
Bir ilki gerçekleştiriyoruz. Başarısı bize güç ve cesaret verecektir.
Muhasebe mesleğinin bugünü ve geleceğini tartıştığımız ilk muhasebe forumunu gerçekleştirdiğimiz iki bin altı baharından bugüne forumlarımızı aralıksız olarak sürdürdük. Mesleğimizde rekabet anlayışının daha kaliteli hizmet sunumu biçiminde oluşması ve etik değerlere bağlılığın sağlanması için iki bin dokuzda Muhasebe Etik Kongresi ve Haksız Rekabet Kongresi'nin startını verdik.
Biz haksız rekabeti haklı bir rekabete dönüştürebilmek için e, öncelikle mesleğin etik kuralları e, bizim mesleki yaşam tarzımız olsun istedik. Türkiye genelinde bugün her yıl iki dönem halinde etik eğitimlerini e, sürdürüyoruz. Haksız rekabetle de ilgili e, iki tane meslek kararıyla beraber haksız rekabeti önleyici tedbirler ve e-birlik projemizin içerisinde de buna özel bir yazılımla e, mücadele yöntemi yarattık.
bin dokuz yüz beş yılından beri düzenlenen ve muhasebe mesleğinin olimpiyatları sayılan Dünya Muhasebe Kongresi'nin on yedincisini iki bin altı yılında İstanbul'da gerçekleştirdik. TÜRMOB'un ev sahipliğiyle yüz on iki ülkeden beş bin dört yüz yerli ve yabancı delegeyi ülkemizde ağırlamanın gururunu yaşadık. TÜRMOB kurulana kadar on dört kez gerçekleştirilmiş olan Türkiye Muhasebe Kongrelerini geliştirerek devam ettirdik. yirmi iki yıllık genç bir örgütken Dünya Muhasebeciler Federasyonu İ F A K'ta yönetim kurulunda görev almaya başladık. iki bin on üçte ise Avrupa'da muhasebe mesleğinin temsilci kuruluşu olan Avrupa Muhasebeciler Federasyonu F E E'ye tam üye olarak katılarak ülkemizin Avrupa Birliği'ne katılma serüveninde önemli olan bir kapıdan giriş yaptık. Uluslararası düzeyde yürüttüğümüz işbirliği çalışmalarının yanında bölgesel işbirlikleri geliştirmek için de çalışmalarımızı sürdürdük. Akdeniz Muhasebeciler Federasyonu'nun kurucu üyeliğinden Balkanlar Muhasebe Gelişim Ortaklığı'na, İngiltere ve Galler Ruhsatlı Muhasebeciler Birliği üyeliğinden dokuz yüz binin üzerinde muhasebe meslek mensubunu temsil eden Edinburgh Grubu üyeliğine, mesleği ilgilendiren bütün uluslararası kuruluşlarda yer almaya özen gösterdik. otuz yıla yaklaştığımız örgütlenme serüvenimizde mesleki kaygılarımız ve sorumluluklarımız daima yol gösterici oldu. Aynı zamanda bir sivil toplum kuruluşu olma bilincini de ısrarla yanımızda taşıdık. Anayasa Platformu, Terörle Mücadele ve Barış Platformu, Güçlü Ekonomi, Güçlü Türkiye Platformu gibi sivil toplum örgütlerinin yer aldığı kurullara katıldığımız gibi, ülkedeki sosyal ve siyasal gündemin gerektirdiği sorumluluklardan da asla kaçınmadık. Bizler, yaşadığımız ülkenin çağdaş, özgürlükçü ve demokratik ülkeler seviyesine yükselmesi yolunda durmaksızın çalışan büyük bir meslek örgütü durumuna geldik. Bizler, bu mesleğe emek veren tüm meslektaşlar biliyoruz ki Türkiye ekonomisi bizim katkılarımızla büyüdü.
Ankara'da, bulvarda veya işlek bir caddeden geçtiğiniz zaman gecenin herhangi bir saatinde ışığı açık bir büro görüyorsanız bilin ki mali müşavirlik bürosudur. Gece geç saatlere kadar çalışıyorlar.
Muhasebe mesleğinde kayıt ve vergi boyutunun ağırlığı ve önemi hiçbir zaman azalmayacak. Ancak küresel ekonominin rekabetçi koşullarında muhasebe mesleğinin kayıt tutma fonksiyonundan finansal raporlama ve denetim fonksiyonuna hızla geçiş yaptığını ve denetim kavramının öneminin günden güne artmakta olduğunu görebiliyoruz. Bu değişim sürecinde meslek örgütümüze düşen en önemli görevin geçmişte olduğu gibi gelecekte de mesleğin gelişimine öncülük etmek ve haklarını koruyarak ileriye taşımak olduğunu biliyor ve bunu bilerek çalışmalarımıza devam ediyoruz.
bin dokuz yüz doksandan bu yana e, TÜRMOB'da oluşan bütün yönetimler e, hiçbir zaman birbirine alternatif yönetimler olarak oluşmadı. Hep birbirini tamamlayan yönetimler olarak iş başına geldiler. Bizim de öteden beri öngördüğümüz ama zaman yetersizliği açısından gerçekleştiremediğimiz projelerimiz vardır. Bunların başında e, bir TÜRMOB Üniversitesi sevdamız haline geldi ve bunu çok istiyoruz. TÜRMOB'un bu konuda bir arazisi olmakla birlikte belki bir üniversiteyle hemen başlayamayız ama en azından bir yüksek okuldan başlamak istiyoruz. Bu yüksek okulu da ileride bir üniversiteye dönüştürmek istiyoruz. Ruhsatlandırdığımız meslek mensuplarımıza ruhsat ücreti sırasında onlardan Sosyal Dayanışma Fonu adı altında bir para toplanıyordu bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana. Bunun üyelerimize zor günlerinde, kötü günlerinde yardımcı olabilmeleri için bir yardımlaşma sandığı gibi çalışabilecek bir fon yönetim sistemi kurmak istiyoruz. Bunun da çalışmaları ve altyapısı başlanabilecek kaynağı hazır. Bir dahaki yönetime devredeceğimiz çalışmalardan ve projelerimizden bir tanesi. Sürekli mesleki eğitim ve gelişim yönetmeliğimiz geçen dönem genel kuruldan geçirdiğimiz ve Maliye Bakanlığı'na yayınlamak üzere gönderdiğimiz bir yönetmelikti. Ama küçük bir anlaşmazlık yüzünden yargıya gitti. Yargıda bir tek maddesi hariç yargı yolundan da bu yönetmeliği kazandık. Ama bu yargı sürecinden sonra da halen yayınlanmadı. Bunu çok önemsiyoruz çünkü hiçbir meslek grubu sürekli mesleki eğitim ve gelişim anlamında kendisine zorunlu kılınacak bir eğitimden söz etmez ve bunu istemez. Biz meslek içi eğitimi zorunlu hale getirmek istiyoruz. Ama bunun için de biraz zorlanıyoruz. Yönetmeliğimiz bile yayınlanmıyor. Bunu da bir dahaki yönetime devredeceğimiz projelerden bir tanesi olarak görüyoruz.
Bütün meslek mensuplarımızı alışverişlerde, konaklamalarda, mesleki faaliyetlerini sürdürürken bir takım avantajlar sağlayabileceğimiz bir TÜRMOB Kart projemiz vardır. Bunların görüşmeleri yapıldı. Hatta görüşmeler sözleşme safhasına kadar geldi. Bunu bir dosya olarak, bir proje olarak yeni yönetime devredeceğimiz projelerimiz arasında. En son olarak test yayınları yapılmış, web üzerinden yayın yapmaya hazır olan bir TÜRMOB T V projesini bir dahaki yönetime devredeceğimiz projeler arasında görüyoruz. Bizden sonra gelecek olan yönetimlerde gelir gelmez masaya oturur oturmaz ajandalarda bu projelerini görerek işe başlayacaklarından hiçbir şüphem yoktur. Evet değerli meslektaşlarım, gemiyi iskeleye yanaştırıp yeni kaptanına teslim etme zamanı geldi. yirmi altı yıldır yönetim kadrolarında yer alan bir arkadaşınız olarak bu serüvene İstanbul'da staj komisyonu üyeliğiyle başlayıp TÜRMOB Genel Başkanlığı'yla bitirdiğim bu süreçte bu görevin hayatımda, yaşantımda çok önemli bir yeri olduğunu belirtmek istiyorum. Sorumluluklarla birlikte, zorluklarıyla birlikte bana bu onurlu görevi layık gördüğünüz ve beni bu göreve getirdiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürler ediyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Bundan sonra da birikimlerimle ve deneyimlerimle beraber mücadelenin içerisinde ve mesleki çalışmanın içerisinde hep yanınızda ve hep birlikte olacağım. Hepinizi teker teker sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.